Hangi şube beyefendi? LOMMEL şubesi. Şuraya bir imza atın lütfen.
Ya kardeşim kaç saattir arıyorum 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 açan yok ya.
Beyefendi sakin olun ya.
Nasıl sakin olayım ya? Kartı iptal ettireceğim.
Dursun beyefendi şöyle hemen size yardımcı olacak.
Hayret bir şey ya.
Beyefendi buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Kartımı çaldırdın kardeşim. Nasıl halledeceğiz bunu?
Hallederiz. Kartınızı iptal ettiririz. Olur biter.
Tamam inşallah. Paralar ne olacak ya?
Para sorun değil beyefendi ya.
Nasıl para sorun değil ya?
Hallederiz onu. Ne içersiniz beyefendi?
Bir açık çay alayım.
İki çay verir misin evladım?
Hacer abi bir soygundur. Kaldır beni sana. Kaldır, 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 kaldır. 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 La gerizekalı sen niye diyorsun?
Acan Temel sen demedin mi ellerinizi kaldırın diye?
La ben dedim de niye ismimizi söylüyorsun la? Demedik mi hırsızlık esnasında ismimizi söylemeyecek diye. Neyse geç al kapıyı tut sen, ben burayı hallederim.
Tamam gideyim.
La nereye gidiyorsun?
Kapıyı tut dedin ya.
La kapıyı öyle tut demiyorum kardeşim, Allah'ım yarabbim. Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya. Ha buraya, ha burada dur. Geleni vur, anladın mı?
Anladım ha?
Tamam. Tekrar ellerinizi havaya kaldır bakalım. Kaldırın, kaldırın, kaldırın. Kaldır, kaldır.
Allah Allah! Geçirmişsiniz kafaya çorabı, almışsınız eline silahı. Neymiş efendim, bu bir soygundur. Artist misiniz lan siz?
Hacana şimdi ben bunu niye vurdum biliyor musunuz? Bıraksam konuşsa bütün otoritemi sıfır indirecek kardeşim ya. Onun için vurdum onu. Kardeşim söyle bakayım neler vardır orada?
Lütfen bana bir şey yapmayın.
La korkma, ben sadece fuzuli konuşanları vuruyorum. Ben sen korkma, sana bir şey yapmam. Ne var orada?
Euro var, dolar var, bir de TL var.
İyi, madem öyle ha bu çantayı al havla bir karışık et onu bakayım. Doldu güzel ha. Ha? Ulan! Gördün mü? Bak gördün mü? Bak güvenlikçiyi gördün mü? Bıraksam onu basacak düğmeye, fuzuli ortalığı ver verecek kardeşim ya. Ha? La dursun bak ona bakalım aşağı. Ha bu da ne kadar kötü bir şey bu.
Öldü bu ya. Ya Dursun'dan soyguna başlamadan herkesi öldürdün ya.
Ya bilirim dursun, bilirim dursun ama ne edeyim ya? Anam, ulan! İşte ha bunu yanlışlıkla vurdum. Sen çık sonra gir. Ha bunu yanlışlıkla vurdum. La kimidi bu, neydi bu ya?
Kartını iptal edecekti.
Kartını la yazık oldu, gencecik de uşak idi ya. La şu! Allah! La kardeşim sen bilmiyor musun, bende panik atak var ya. Öyle aniden girelim adam bir kapıyı çalar ya. Allah'ım yarabbim inşallah.
Acan Temel al al çantayı da gidelim ya. Herkesi vurdun ya. Kimseyi bırakmayalım.
Ya doğru diyorsun, doğru baba. Çanta, çanta.
Hadi gidelim.
Koş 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 koş.
Beyefendi bir dakika.
Allah'ım şu.
La vurma dedi. İyi hasettim kardeşim. Pas yıldın abla. Ben de panik atak var. Ne diyeceğini söyle bakayım.
Beyefendi bir dakika, bir konuşsak.
Konuşalım şöyle.
Şimdi bu parayla dışarıda dolaşmayacaksınız değil mi?
Yok, denize gideceğim. Herhalde dışarıda dolanacağım.
Ama şimdi bunun öylesi var, hırsızı var. Sizin alın terinizle çaldığınız parayı ya dışarıda şerefsiz biri çalarsa.
Acan doğru söylüyor.
Sen ne diyorsun de bakayım.
Diyorum ki buraya yatırsanız.
Hasan ben enayiydim ha. Buraya enayi mi yazayım? Ha şimdi çaldım, soydum bankaya paramı yatıracağım ha.
Yok yok beyefendi öyle değil.
E nasıl ya?
Ya sırdaş hesap bu.
Nedir o, nedir o, zirzop hesap mı?
Zizir değil efendim, sırdaş. Sırdaş hesap.
Sırdaş hesap. Nedir?
Şubeler üstü hesap bu. Hiç kimse bilmez. Paranın nereden geldiği, nasıl kazandığı önemli değil.
Lan ne diyorsun Dursun?
Bilmiyorum ama adam güzel konuşuyor vallahi.
Öyle mi? Peki acaba bu iş uzun sürer mi?
Yok yok, sadece bir kimlik numarası yeter.
Kimlik, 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 kimlik. Ha burada. Al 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 kardeşim, çabuk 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 çabuk.
Ha buraya bir imza atın.
Kardeşim kaç para yatırayım ne bileyim ben ya.
Ne kadar çaldınız? Hepsini çaldınız mı?
Bak herhalde hepsini çaldım abi, boşuna mı geldim ya?
O zaman 150 milyon.
640.
Allah kardeşim ya. La deminden beri diyorum bende panik atak var, niye de sesleniyorsun arkadan ya? La gencecik de uşak idi gitti pisi misin ha?
Aman beyefendi, yaza düğünü nişanı vardı, yapmayın beyefendi.
Uy.
Gencecik uşaktı evet. Neyse şuraya bir imza atarsanız tamamdır.
Ha buraya ataydım ha.
Buraya.
At.
Bir de 50 euro verirseniz dosya parası.
50 euro dosya. Dosya 50 euro, 50. La yok bende 50 euro kardeşim. La Allah Resulallah. La çocukluk arkadaşım. La çocukluk arkadaşımı vurdum la. La çocukluk arkadaşımı vurdum ya. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Neyse Allah rahmet eylesin. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Hadi ben giderim. Kasa para. Ah burada.
Beyefendi.
Allah'ım. Oldu mu?
Beyefendi formunuzu unuttunuz.
Sen ne kadar akıllı adamsın. Sen bilirsin bende panik atak var. Hemen bunu eliyorsun. Hemen bunu eliyorsun. Hasettin nasıl? Ne unuttum ne unuttum söyle bir daha bakalım.
Bir tedavi olsanız.
La oluruk ya, tamam oluruk.
Beyefendi formunuzu unuttunuz diyecektim de.
Forma bir de kimliğimi unuttum, kimliğimi.
Evet kimliğiniz de burada işte, buyurun.
Ver onu bana, ver onu, ver. Ver bakayım, başka bir şey değil misin?
Yok demeyecektim.
Sen korkma kardeşim, biz Karadenizlik abi, tabanca çok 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 uygulanır bak.
Ne olur, ne olur ateş etmeyin, yok.
Hadi, hadi eyvallah bana, hadi eyvallah bana. La tamam la Allah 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 Allah. La kardeşim madem yaşaysın niye demiyorsun ben yaşarım ya? Uy, ne diyeceğim, hepsi öldü, o da öldü kaldı. Neyse para ikiye bölünmeyecek. Ben anana babana para gönderirim. Hadi eyvallah.
Evet, hepsine kocaman bir alkış.